Arkadaşlar daha on iki bin olmayan Tucson'un içindeyim. İbrahim Gök kardeşimizin aracı. Eski Accent'cilerden. Kendisi de burada. Gazi Osman Paşa'dan geldi. İzmit'te akrabaları vardı. Geçerken abi uğrayayım dedi. Allah abi bir tur at dedi, araba görsün gözün dedi. <laughs> Accent tabii Accent'e göre yirmi gömlek üstün araba ama Accent'in tadını vermez. Accent'in o e, atraksiyon, korkutucu, viraja girer mi girmez mi onları vermez. Bu araç tam donanımlı, güvenlikli bir araç. Farlarından falan belli zaten. İbo memnun musun?
Abi çok memnunum ya.
Bundan önce de Mokka vardı değil mi?
Mokka vardı. Mokka'dan memnun değildim.
Mokka'dan kimse memnun değil ya. Kime sorsam.
De ama bu araba yani farklı. Hyundai kendini aşmış bu arabada.
Bak farlar F otuz farı. Bak samimi söylüyorum, bilet. Direkt çat çat. Yani F otuzdaki mercek sisteminin aynısı arkadaşlar.
üç dört tane mercek var bunda ya.
Tabii tabii. B M W stili işte ya, artık herkes öyle.
Aynen.
Güzel ya. Güzel. Ama çok para yani Kardo.
Tabii orası öyle abi.
Çok para. Ben buna bu kadar para verirsem herhalde kendimi asarım, intihar ederim. Uyuyamam yani, anlatabildim mi?
Son zaman piyasada arttı ya abi, o yüzden orada.
Türkiye'de tabii tabii Türkiye'de bu arabaya bu kadar para veremem yani ben.
Ya dıştan baktığımı Hyundai diyorsun, o kadar para eder mi diyorsun ama kullandıktan sonra anlıyorsun abi.
Ya tabii ki de abi Hyundai kötü bir araba değil. Kendini epey geliştirdi. Milletin aklında şey var. Hep yumurta kasa, işte ne bileyim Era. Ulan bunlar segment aracı.
Aynen.
Yani piyasa aracı. Era, Blue. Ya Tucson bir öyle değil ki. Tucson bana göre Sportage'dan da güzel.
Evet.
Yani kat kat güzel.
Bu N-Line olduğu için zaten spor versiyonu.
Bu Tucson'un şu an kullandığımız en full aracı arkadaşlar. Elite Plus diye geçmiyor zannedersem. N-Line diye geçiyor.
N-Line Plus.
N-Line Plus. Güzel araba. Allah kaza bela vermesin.
Abi.
O yine cemiyet var.
Bura nere abi?
Burada düğün salonu.
Arkadaşlar komple cam tavan ve bu cam tavan da açılıyor. Lambaları yaksana İbo. Aydınlatmalar bu sen değiştirmedin değil mi?
Kendinden mi? Kendinden.
Kendinden. Helal olsun. Paraya kıymış Hyundai. Normalde bir Sound Life, Mount Life buton takıyorduk. Şurada karartmalı iç dikiz aynası. Bu aynanın aynısından hatırlıyorsun. Accent Blue'ya takmıştım.
Aynen abi.
Türkiye'de tek olarak. İbo gözlükler numaralı mı kale arkası mı?
Numaralı abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, Tucson bu. İşte şu ibareyi görünce kanser olmamak elde değil arkadaşlar. Şunu uyuz oluyorum artık. Midem bulanıyor. Gerçi şirkette kullandığım araçta cruise kontrol var. Desen ki abi kaç kere kullandın? Ya biri veya iki.
Abi aldım alalı ben de fazla kullanmadım.
Kullanmıyorsun ki be abi.
Ee, ihtiyaç duymuyorsun.
İhtiyaç duymuyor şehir içinde. Ben ona mı bakacağım? Ben zaten sürekli gazlayan adamım.
Şey, uzun yolda güzel oluyor.
Tabii canım. Arkadaşlar tabii bunda cart diye bir el freni yok. Bunda akıllı park sistemi var mı?
Önceki kasalarında varmış, kaldırmışlar. Hatta burada boşluk var. Bunda neden koymamış bilmiyorum. Ama önceki sistem kasalarda var diye biliyorum.
Herhalde tutturamadılar o işi. Güzel. Şurada benim olsa hemen arka otomatikleri direkt satardım. Direkt teke düşürürdüm. Biz paket. Bunu var ya ben en boş paket yapardım biliyor musun? Öyle. Evet, kapatırken de arkadaşlar gene start stop P P'ye alıyoruz.
P'yi al abi. Yoksa kontağı kapatmıyor.
Cahilliğimizi verin. Ama güzel. Şu emanet gibi durmuş ama muazzam. Devasa bir ekran var. Aydınlığı o biçim. Şurası epey geniş. Şurada telefon şarj ediyor kablosuz.
Burası kablosuz şarj abi.
Bir deneyelim onu da.
Bak burada da anı var abi. Bak şimdi.
Vay be, Accent orada duruyor.
Ama kontak kapalı ya, şimdi şarj etmez. Bas abi.
Bakalım.
Algılamadı şu an.
Ee, seni kazıklamışlar İbo. İbo seni kazıklamışlar. <laughs>
Niye algılamadı bu?
İbo kazıklanmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bir dakika da niye algılamadı abi bu?
Beni ilgilendirmez.
Mıknatısı mı okumadı ya? Algılaması lazım, ben sabah bununla geldim. Harbiden ha.
Benlik bir şey yok.
Abi sen şansına var ya.
Benim ne şansım olacak? Algıladın mı? Yok.
Bayan frende değil mi?
Hı.
Allah Allah.
Evet, İbo dolandırılmış arkadaşlar. Kandırmış.
Ediyor da bilmiyorum, etmedi şimdi. <laughs> Bunları kes. <laughs> Harbiden etmiyor, kıracağım şimdi. <laughs>
Sil sil, cam sillesin.
Yok harbiden etmesi lazım abi ya. Murat abi kapıyı kapatsana abi daha.
Ha, kapıyı kapatayım, tamam.
Bir de öyle deneyelim.
Evet. Her şeyi söndürelim.
Aa bak aldı, gördün mü?
<laughs> Hayır görmedim. Bir daha yap. Çek onu.
Bak.
Beni ilgilendirmez. Ben inanmadım. Kapat tuş kilidini falan. Hmm, almış.
Kapıyı açık olunca belki almıyor.
Bakalım.
Bak kesiyor kapıda.
Kesti.
Kapıdanmış abi. Bak teknolojik araba, daha yeni öğrendim ben de onu.
Ne alakası var? Ben belki bakkala gittim kapı.
Abi çok saçma baksana. Kapıyı aç bir daha aç.
Vallahi.
Aç kesecek şimdi. Şurada da turuncu ışık var. Alıp almadığını buradan da görebiliyorsun.
Vay. Arkadaşlar. Yani günahını aldık İbo kardeşimizin.
Çok saçma. Bak şimdi aldı.
Şu an aldı. Turuncu ışıkta yandı.
Bak bir de burada çok fena bir şey var.
Isıtıyor mu? Soğutuyor mu?
Isıtıyor.
Isıtmasın oğlum. Ne yapacağız onu? Benim dört yüz yedide de vardı anasını satayım. Kullanmadım. Yakıyordu.
Çok yakıyor ya.
Çok yakıyor ya.
<laughs> Vallahi yakıyor.
Vallahi bir de bir de osurunca çok iğrenç, daha da iğrenç bir koku oluyor. <laughs>
Torpido soğutma da var abi bunda.
Tabii vardır.
Güzel o yönden.
Şeyde koltuk soğutma var mı Kardo?
Yok abi ya.
Ha. Bunlar ne? Bir sürü bir sürü tuş var burada lan. Şu ısıtma bu tarafın.
Şimdi bu koltuk ısıtma, bu dışarıdan hava, bu içeri hava, arka cam ayna, ön cam, klima açma, şey pardon kapatma.
Bu içi şey. Tamam. Tamam. Tamam.
Bu klimayı açıyor işte, kapatıyor.
Dijital klimayı açıyor.
Tabi.
Çift yönlü. Tamam.
Ee, bu fan artırması, bu orta.
Ayarlıyor. Nereye vereceğini söylüyor. O kadar.
Aynen bu ayak, bu işte kenarlar falan.
Hı hı.
Öyle bunlardan
Başka keşfedemediğin veya merak ettiğin, kullanmadığın bir özellik var mı? Varsa.
vardı. Ee, geçen hafta İstanbul'da Muharrem abilerle buluştuğumda Ferhat abi öğretti. Muharrem abi kurcalamış, benim haberim yoktu.
Hı hı.
Mesela anahtar cebinde, e, ellerin dolu, araba kilitli, arabanın bagajına geçtiğin zaman üç saniye beklediğin zaman otomatikman bagaj kapağını kaldırıyor.
Hı hı. Allah Allah.
Evet öyle bir özelliği var.
Vay.
Onun haricinde memnunum, güzel araba. Aynı zamanda
Peki fazla gelip kullanmadığın donanım var mı bana verebileceğin?
yok abi.
<laughs>
Yok abi. Hız sabitleyicini verebilir misin?
Yok. O namus meselesine döndü.
Niye?
Ben artık şey yapmıyorum. Evet, kapattık arkadaşlar aracı tekrar. Buradan inelim. Bir de aracı dıştan bir bakalım. <coughs> Bu lansman rengi mi bu?
Bu N-Line'ların özel bir kırmızısı var, o renk abi. N-Line'larda sadece bu kırmızı var. Diğer Tucson'larda bu renk yok, kırmızı. Onların kırmızısı daha böyle koyu.
Arkadaşlar sadece N line'a özel bir bu renk varmış, kırmızı. Değişik bir kırmızı, güzel bir kırmızı. Şöyle baktığınız zaman iki bin yirmi model.
Yoldan geldiği için pis araba biraz.
Yoldan tabii normaldir. Adamlar bir sürü led koymuş.
Şu sis farlarında bile ne mercek var abi. Böyle yaptığım zaman çizgi var yani.
Çizgi.
Güzel arkadaşlar. Jantlar yirmi inç galiba.
on dokuz.
on dokuz mu?
iki yüz kırk beş kırk beş on dokuz. Yol tutuşu çok güzel ya, memnunum baya.
Allah kaza bela vermesin kardeşim benim. Güzel.
Otomatik bagaj var diğer.
Şu spoiler sen mi yaptın, orijinal mi?
Yok vardı abi.
Orijinal. Sen ekstra bir şey yapmadın o zaman.
Yok, ben sadece şey koydum işte. Ön ee, plaka.
Falan. Güzel bir araba yapıyorlar. Şunları parlak siyah yapsanıza be kardeşim.
Değil mi? Tek o eksik aynen.
Değil mi? Piyano bile olsa onlar efsane olurdu. Ha, çok güzel olurdu yani.
Ben sadece ön cam filmi yaptım, yetti zaten.
Tabii canım.
Bagajı aç abi, bagaj otomatik kilit.
Dur bakayım. Oo İbocan. Arabanın içinde araba saklıyor.
Abi ona hassas davranıyorum.
Diyor, hassas davranamam İbo.
bin yedi yüz elli liracık var.
Bakıyorum. Beni ilgilendirmez. bin yedi yüz elli lira mı bu? Sen çıldırmışsın bu oğlum. Buna bin yedi yüz elli lira verilir mi? Arkadaşlar e, hobi oyuncak işi de yapıyor İbrahim kardeşimiz. E, hatta kendi YouTube sayfası da var. Böyle bir sürü bir sürü abuk subuk arabalar alıyor. bin yedi yüz elli bin beş yüz lira falan. Bir şeyler yapıyor. Arkası da bayağı geniş. Şaft e, tüneli de yüksek değil.
Tabi aynı zamanda bu koltukta ön koltuk gibi hafiften yataraktan böyle yatar pozisyonda da oturabiliyorsun abi.
Vay be. Güzel.
Arka koltuk kısmı
Arka koltuklarda da ısıtma var arkadaşlar. Bilginiz olsun.
otomatik bagaj var abi.
Yani dünya para veriyorsun. Hala şurası sert bir plastik. Allah kahretsin sizi. Vallahi billahi şuraya insan bir kumaş deri meri bir şey koy. Bu da sert, bu da sert. Benim biz pakettekinin malzemenin aynısı. Bak samimi söylüyorum.
Bagaj kapağına bir kere bas abi.
Evet. Nasıl basayım?
Alttan alttan.
Heh.
Değil mi? Bir kere bas.
Vay. Otomatik. İyiymiş. Şuraya da basınca kapanıyor değil mi?
Buraya da basınca kapanıyor.
Harbi mi?
Aynen.
Bagaj güzel arkadaşlar.
Geniş bayağı.
Bayağı geniş.
Burada bagaj şeyi yapmışlar. Saklama alanı.
Güzel.
Her şey çok güzel de kötü olan bir şey var abi. Şu Blue'da bile ne çelik jant ya.
Moruk böyle daha iyi ya.
Abi yer kaplamıyor ya, ne bileyim bana göre eksi ya.
Yeri boş ver de şey hafif en azından teneke.
Hafif de ne bileyim yani.
Bir de o şey slim step ne değil mi?
Slim step. Yer kaplamıyor doğru.
Yer kaplamıyor, ip ince bir şey. O çelik olsa ne olur? Blue'lara da nasıl çelik koydular ben onu anlamıyorum.
Abi ya. <laughs>
Yani Hyundai'nin kolay kolay hiçbir arabasında çelik jant yok ha yedekte.
i otuza falan yok diye biliyorum onları.
Zannetmiyorum ben. Bilmiyorum yani. Varsa da bir ilktir herhalde.
Bunların stopları da özel yine aynı şekilde. Bak kitle abi, bak oradan.
Bakalım stoplara.
Diğer Tucson'larda yok bu stop zaten.
Ama jantlar P G U beyazı olsaydı daha iyi olur. <laughs>
Kitle bir daha. Aç bir daha. Niye açmıyor?
Ha.
Selamünaleyküm abi.
Follow me şekli. Arkadaşlar let's stop.
Bu plaka lambalarını da onlar taktı herhalde.
Plaka lambalarını sonradan ben taktım.
Sen taktın.
Geri vitesi plaka lambalarında yoktu.
He. Difüzör vardı ama değil mi?
Vardı abi.
Orijinalinde. Güzel arkadaşlar. Yani ama çok para yani dediğim gibi. Tucson'la ilgili de sormak istediğiniz bir soru varsa İbrahim Gök kardeşimizin mesaj atabilirsiniz direkt. Katlanır aynaları vesaire.
Bunun tek bir güzelliği abi hiçbir şey uğraşmıyorsun. Blue'da çok doldurmaya uğraştık.
Ya tadı oradaydı be abi.
Aa, oradaydı abi, uğraşıyorduk ya.
Ben hemen şunları mesela led yapardım. Reflektör ya onlar.
Şimdi abi sıfır araba olduğu için garanti maranti muhabbeti var, hiçbir şey yapamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorsun.
<laughs>
Hadi gel yemek yiyelim.